Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu tarafından hazırlanan Bahar Konserleri büyük ilgi gördü. Türk Halk Müziği'nin birçok eserinin seslendirildiği, Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu Onat Kutlar sahnesinde düzenlenen konser, 7'den 70'e Gazi şehirliler tarafından beğeniyle karşılandı.
Koromuzun Bahar Konseri'ne hoş geldiniz.
Öğretim görevlisi Yaşar Seçkin'in yönetiminde koro, Yemeni Bağlamış Telli Başına, Bir Gönüle Aşk Girince, Gaş Sabah, Gurbet, Aleni Aleni başta olmak üzere birçok eseri seslendirdi. Konserde ayrıca koroda bulunan genç solistler performanslarıyla büyük beğeni topladı. Yaklaşık 1,5 saat süren hem hüzünlendiren hem coşturan konserin sonunda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Feray Yılmaz günün anısına Şef Yaşar Seçkin'e çiçek verdi. Konserin sonunda konuşma yapan Başkan Vekili Feray Yılmaz, seyircilere teşekkür ederek "Bu ekibi kutluyorum, çok güzel bir performanstı. Hepimiz de eşlik ettik. Bütün koroyu tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum" dedi.